Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl Skibidi gelişmiş Skibidi Tuvalet mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Play Store'a gelip Craft Addons yazıyorsunuz. Sonra Craft Addons'a giriyorsunuz. Girdikten sonra Skibidi Tuvalet bölümüne giriyorsunuz. Skibidi Tuvalet bölümündeyiz şimdi. Giriyorsunuz. Böyle kaydırıyorsunuz. Skibidi Tuvalet V dokuz var ya, ona tıklıyorsunuz. Kırmızı kalemle işaretlediğime. Buna tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar hmm, reklam çıkıyor böyle arkadaşlar. Reklamı atlatınca kayda başlatacağım. Evet arkadaşlar, sonra indir butonuna basıyorsunuz. Sonra sizi Minecraft'ta atıyor böyle. Arkadaşlar, orada aslında atmıyor. Ben beni daha önce indirdiğim için beni direkt Minecraft'ta atı, attı. Aslında şey yapıyor. Neydi onun ismi? Şimdi ona tıklıyorsunuz, tamam mı? Mücevher istiyor. Mücevherin altında da şey oluyor. Ne? Paralı oluyor. Paralı altında da reklam oluyor. Reklam izliyorsunuz. Sonra da so, sonra da sizi Minecraft'ta atıyor. Ee, arkadaşlar şimdi oyunu direkt size atıyor. Ayarlara giriyorsunuz. Oyunu size atınca global kaynakları geliyorsunuz. Skibidi Toilet Addon V dokuza tıklıyorsunuz. Sonra ayarlardan geri çıkıyorsunuz. Arkadaşlar, bu işlem biraz sürebilir diyor. Evet, beta'da oynaya basıyorsunuz. Sonra yeni dünya oluşturuyoruz. Dünyamıza giriyorsunuz. Davranış paketlerine giriyorsunuz. Skibidi Toilet Addon V dokuzu etkinleştiriyorsunuz. Kaynak paketlerine giriyorsunuz. Orada da zaten etkin oluyor. Dünyamızı düz yapıyoruz. Ve Skibidi Toilet mod olmuş oluyor. Daha çok mod olması için elli yüz abone yaparsanız mutlu olurum. Videomuzun sonuna gelmişizdir. Bay bay.